Bölgesel lige girdiğimizde maçı çıktık biz. Takımı eziyoruz. Karşı takımı eziyoruz yani. Kızlar hadi ateşleyin kendinizi biraz toparlan diyorum. Tek başıma. Hoca sahada. Arkamdan da böyle bir grup oturuyor. Sen ne iş yaparsın diye çok ateşli sana arkadaşım dedi ya. Dedim takımın başkanıyım ben dedim ya. Hadi ya dedi. Evet başkanıyım dedim ya. Ya sen oturmadın mı? Ben oturmam dedim. Sen ne iş yaparsın dedi adam. Hurdacı yapıyorum ben ya. Güldüler. Hurdacılık yapıyorum dedim, güldüler. Halkımızdan bazıları işte evde karton var, hurdamız var, demirimiz var anlamında yapıyorlar. Biz de onları alıyoruz. Bu araç hem benim ekmek teknem hem kızların ekmek teknesi. Hedefimiz Sultanlar Ligi. Bu sevdadır mı? Bu büyük bir sevdadır. Öyle söyleyeyim size. Aşk başkadır. Ben buranın çocuğu. Yani bu toprağın çocuğu. altı yaşında ve manşet tutmasını öğrendik. Voleybol başladık. Futbol oynamaya başladık. seksen bir senesinde Aydınspor'un altyapısına girdim ben. Tekrar bir Karşıyaka oldu. Bir başka takımlara gittim. Aşağı yukarı on on iki takım falan gezdim ben. on yedi sene bir futbol hayatım var. Genç yaş futbolu bıraktım. Ben doksan altı senesinde kulübü bıraktığım zaman sermayem vardı. Benim o zaman için büyük bir sermayem vardı. Ben devlet su işlerinde çalışıyordum. Çok boş durmuyordum. Balıkçılık yapıyordum, manavlık yapıyordum. Günlük hayatım böyle. Alkol yok. Sigara yok. Hayatımı spor adadım ben. Huzurlu, huzurluyum, sıkıntı yok. Mahcup olmadım kimseye. Ama benim geleceğimi oynadılar. Benim geleceğim bitti. Ben D S'den şu anda on on üç senelik emekli olacaktım. Devlet suçları. Ama bunu şükür yine hayat devam ediyor. Bunlar para. Bunlar işte sporun geleceği. Hocam. Bak. Bunlar para. Bir sekiz yüz elli mahalle Yunuslu'ya profesyonel lig çıktı. Yani Kucak'ta ilk yaptık biz bunu. Yani bir profesyonel oldu tabii.
Ne oldu takım, ne oldu?
Yani profesyonel lig çıktı yani.
Profesyonel.
Ailem burada. Spor kulübü burada. Eşimle bazı konularda bu konuda tartışıyoruz. Evi fazla önemsemiyorsun diye. Eşime de tabii ki değer veriyorum. Kulübüme daha değer. Kulübüme şöyle değer veriyorum. Bırakmak istemediğim, hani bazen yorulduğum gün oluyor. Ya bırak diyorum. Ya diyecekler ki şimdi diyorum, Hayati Başkan başladı. Yaptığı işi yarım bıraktı diye. Onu arkamı güç alıyorum. Bırakmak asla bırakmam. Bu saatten sonra asla bırakmam. Çünkü profesyonel lig farklı bir lig. Geçen hafta ne gündü? Perşembe günü davetiye aldım, ben ağladım. Niye ağladım? Başardığım için ağladım. O şekilde düşündüm.
İşte durum bu. Havalı bir top benim hayatım yani. Yani bu hayat başka bir hayat. Bunu yaşayan bilir. Hani o camianın içinde olanlar bilir. O duyguyu, o sevinci, o burukluğu anlatılamaz. O duygu başka. Çok başka. Hedefim var zaten. Beş yıl. O birinci. Sultanlar Ligi. İnşallah. Bunu başaracağım. Ne olursa olsun başaracağım, bunu biliyorum. İnsan güzel köyünden destek vermesin. Bizim aldığımız topçular parayla gelecekse gelmez. üç saat sonra paramı ödemedi diye sahaya çıkmazlar. Ama buradan oynarlarsa para onların gözünde yok. Benim şu anda on bir on iki tane kızım profesyonel oynuyor. Para için oynamıyorlar.
Bir, bir köy takımının ikinci ligde olması tabii sevindiriyor ama ikinci lig hangi derece kadardan Türkiye'nin ikinci ligi mi oluyor, ne oluyor, bölgenin mi oluyor?
Hayır hayır, Türkiye, ikinci lig. Ben köyümün adına Türkiye yazdıracağım. Ben bunun adını eminim. Ama zoruma çok gidiyor. Niye gidiyor biliyor musun? Ben bunu çabamla uğraşmışım. Hani ha hayali yapmamışım. Buna gocunmamışım. Çöp konteynerden teneke bulmuşum. Bir kutusu bulmuşum. Atmışım. Karton bulmuşum. Atmışım. Bir şey yapmışım. Hurdacı Başkanım takımı bir gün nasip olursa Sultanlar Ligi. Biz iki yüz dört yüz kişiye yakın kişiye yemek verdik eşimle ikimiz. Benim köyümden bir tane seyircim gelmedi. Köyüm Genceli köyünden yöneticilerim de gelmedi. Sadece eşim ve ben. Köyde sevenim yoktur. Genceli sevenim yoktur. Ama dış dünyamda destekçim çoktur. Gocunacak bir durum yok bunun hocam. Para, para, bunlar para gelir. Kulüp kuruluyorlar. Kulübün burada masa sandalyesi yoktu. İş binası yoktu. Şunları yaptırmanı yapan yoktu. Ben koskoca yola pankart astım. Buraya yirmi tane bayrak asasam köyün şey, şemal değişir.
Havası değişir. Ortamı yaratman lazım. Şimdi ben Ağustos ayında konser yapacağım. Ama büyük bir konser değil. Paralı konser değil. Gününü ayarlıyorum. Yani maliyetsiz ve getirisi olan bir şey. Yani beş olur ama on olur. Ona bir şey diyemem. Onu yapacağım. beş yüz lira gitmiş gelmiş hiç önemli değil. Yani benim burada demek istediğim yani parayla spor olmayacağını herkese göstermek istiyorum ben. Senin federasyon diyor ki bölgesele katıl. Oradan bir beş puan al. Seni diyor ikinci lige alabilirim. Katılmak istersen diyor. Hedef Sultanlar Ligi. İki sene sonra Sultanlar Ligi'ni görebilirsiniz. Hedef bu. Allah izin verir. Ama aradığımız sponsor. E sen varsın bir on beş bin sen verirsin. altmış beş bin.
on beş bin az ya, on beş bin lira olur.
Şu anda köyümüzde var dört beş tane kızımız var. Ufak daha on beş yaşlarında. Fizikmen bir altmışın üzerinde bir yetmiş boylarında. Oynayacak olan kişiyi ta takip edebiliyorum, yani görebiliyorum yani. His, yani onda yetenek olduğunu görebiliyorum. Bizim okul takımı mesela iki sene önce Aydın üçüncüsü oldu voleybolda. Gittim okula. Hocam kızlar değerlendirelim. Bir ihtiyacınız, topunuz ihtiyacınız varsa, forma ihtiyacınız varsa, ayakkabı ihtiyacınız varsa ben karşılayacağım dedim. Bunları benim kulübümün altına alalım. Lisans çıkartalım. Hem altyapı oluşturalım. Hoca dedi, dediği kelime şu. Sabah sekiz, akşam üç. Ben başka saat mesai yapmam. Bütün zamanı hem altyapıya, hem futbol takımına, hem voleybol takımına ayıracak zamanım yok. Hem hurdacılık yapmam gerekiyor, hem takımı kurmam lazım. Hangisini yapmam gerekiyor? Yani her şey bir üst üste geliyor. Ayşe Hocam. Yani bu şekilde nereye varlar? Ama çevre köyler herkes biliyor benim. Takdir ediyor. Sadece Gencelköy'ün takdiri takdir edemiyoruz biz. Herkes dedikodu. Yani ona, üzerine o bize. O, o, o kırıyor bize. Bu kasalar yeni. Ben bunları verdim. Sonra şurasına marka koyacağız. Genceli kopya yapacağız. Aşağı yukarı plastik kasa yapıyorum ben. Yani diyetin kasası, arabanın içinde gördüğünüz kasa var. Onların yenisi. Fabrikadan geliyor. altı ay boyunca. altı ay boyunca da hurda iş yapıyorum ben. Yani bu işten de kulübü para aktarıyorum. Hurdadan da para aktarıyorum. Kulübün bu yılki bütçesi on bin lira. Benim harcadığım para otuz iki bin lira. Hani yirmi bin lira hurda işinden üzerine koymuş. Buraya yangın çıkmaz mı? Hocam e, tut, tutamazsın. Elin yanar. Bak elin yanar, tut. Evet. Yani yazık günah. Yani biz topluma bir şey kazandırmaya çalışıyoruz. Yani ben bunları topluyorum. Bak şişe kırığı var. Bunları da topluyorum ben. Eğer şişeceğim fabrikasına anlaşsam ben günlük buraya bir kamyon şişe toplarım ben. Çevirden. Forma desteği istiyoruz. Büyük firmalardan destek istiyoruz. Yani şahıs firmalardan destek istiyoruz. Sponsor istiyoruz. Eğer benim bir kişi beni yani sponsor olursa, yani maddi destek verirse benim Sultanlar Ligi'nde başarılı olacağımı inanıyorum ben. Gör bak inşallah tanıştık. Bir gün Gencelspor Sultanlar Ligi'ni görürseniz Şaşırmayın.
Ya ne varsa bayanlarda var ya.
Farklı bir şey ya. Bayanın girdiğim farklı.
Bayan başarır.
İşte onu yaptık biraz daha işte.
Kanında var.
Bir gün Genceli İdman Spor Sultanlar Ligi'nde olacak. Ama kalıcı olur, ama gidici olur. Orası farklı bir dünya. Ama yaşatacağım ama bu duyguyu. Bu köye ileride, bu yöremize yaşatacağım ama. Hatta ikinci lig çıkmadan önce benim samimi arkadaşlarım var. Feysen yazarlar. Sen hayal görüyorsun hayatı. Orası başka bir alem, orası sen burası. Ben hayal görüyorsam gerçekleşmesi basittir dedim. Gerçekleştirdim. Gayet gurur duyuyorum yani. Kendi kızlarımdan gurur duyuyorum. Kendi kendimden gurur duyuyorum. Ben destekleyenlerden gurur duyuyorum. Önce yürek. Para değil. Önce yürek. Sultanlar Ligi bizim.